Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üzerimizdeki olumsuzlukları, uğursuzlukları ve gelebilecek olan bütün zararları kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı üzerinizde her zaman taşıyın. Bir bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa sürede olumlu şeyler gelişecektir hayatınızda. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kekemeleriniz çok fazla arttıysa, kelimeleri düzgün şekilde kullanamıyorsanız nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu hale geldiğini göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi o şekilde yapın. Allah'a emanet olun.